Evet Emirhan, buyur, söz sende.
Öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Benim size iki tane sorum olacak. İlk olarak Türkiye yakın bir gelecekte ikinci dalgayla karşı karşıya kalabilir mi? Kalırsa sonuçları şu ankinden kötü olur mu?
Şimdi hani kendi içinde ufak dalgalanmalar aslında hep olacak. Şimdi mesela günde işte 1000 hasta gibi bakanlığın açıkladığı resmi veriler var. Yani belki tanı konamayanlarla biz dedik az önce bunun belki 3-4 bin de olabilir aslında. Muhtemel ki kışa girişte böyle hafif bir artış, işte okullar tatil olduğunda hafif bir azalış, böyle dalgalanmalar zaten bekliyoruz. Ya da kışın bir kısmı tabii normal mevsimsel griple ya da influenza ile karışacak. Ya da bir kısmı diğer zatürre nedenleri bakteriyel pnömonilerle karışacak. Bir kısmını tanıyamaya da bileceğiz. Ama böyle kışa doğru bir hafif bir dalgalanma daha beklenebilir. Bir kıyamet gibi bir dalgalanma beklemiyoruz. Bak zaten onun için bu yazı biraz böyle hasta sayısı artarak geçirmekte, çok böyle hastaneleri yığılmadan geçirmekte bence fayda var. Çünkü şimdi bu hastalığa karşı direnç geliştirmiş olan kişiler kışın bu hastalığın yayılmasındaki engeller olacaklar. Böyle düşünmek lazım. Hafif bir dalgalanma çok yüksek olasılıkla olacaktır. Çünkü kış sezonunda insanlar daha kapalı yerlerde birbirlerine daha yakın temaslı yaşarlar. Yaz sezonunda daha açık alanlar kullanırız. Evlerimizin pencerelerini daha çok açarız, daha çok havalandırırız. O mantıktan yaklaşırsak bile kapalı alanlarda okuldaki siz çocuklar da dahil olmak üzere birbirimize daha yakın durup ellerimiz birbirine daha yakın olup işte masaya, sıraya, her tarafa daha fazla dokunacağımızı düşününce bir artış beklenebilir.
İkinci sorum ise sağlık alanında eksiklerimiz var mı? Varsa nelerdir?
Yani şimdi sağlık alanında bak bir defa mükemmeli yakalamak diye bir şey çok kolay değil ve bence yok. Sağlık alandaki eksikliklerimiz var. Şöyle dönemsel olarak üretimde yaşanan sıkıntılar var. Kara borsacılık var. İşte ne bileyim alkol temininde yaşanmış olan bazı sıkıntılar var. Yani tabii hani genel insanların işte bu insanlar kötüdür, bunlar böyle yapıyor gibi düşünmemek lazım ama böyle kriz zamanlarında insanların hassas duygularından ya da yokluklarından, korkularından istifade edip bu işi büyük miktarlarda stoklayan insanlar, hani böyle bu sadece şov malzemesi olarak kullanılmıyor, gerçekten de var. Ama şimdi giderek bu iş çözüldü. Şimdi bizim en temel sıkıntımız nerede kaldı? Bu kişilere verilecek sağlık hizmetinin ve laboratuvar testlerinin yaygınlaştırılmasında kaldı. Onun dışında ciddi bir sıkıntı yok. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı bu PCR ile COVID pozitifliği saptanması işlemini her şehirde bir ya da iki referans hastaneye verdi. İstanbul hariç, İstanbul'da çok yaygın var çünkü nüfus çok. Ama hani Anadolu'nun genel şehirlerini düşünürseniz genelde bir üniversite, bir eğitim araştırma. Genelde iki laboratuvarda çalışılıyor. Belki bunu yaygınlaştırmakta fayda var. Çünkü neden? Bak bu da şundan önemli. Çünkü mesela ben laboratuvarı olmayan bir hastanede çalışıyorum. Hasta geldi, şüphe ettim. Ondan PCR sürüntüsü almak için elimde malzemem var. Hastanın burnuna ve boğazına çubuğu soktum. Bunu kapattım. Sonra korunaklı olarak laboratuvara yolladım. Ama geçen süre önemli. Bunun bir an önce çalışılması da büyük fayda var. Çünkü bazen yalancı negatiflik çıkar. Yani bekleme süresi uzadıkça gerçek hastanın hasta değilmiş gibi bir sonuç elde edebiliriz. Biz zaten bunu bildiğimiz için bir kere negatif çıkınca sana bir şey yok, sende bir şey yok demiyoruz. Bir kez daha test alıyoruz. 24 saat sonra bir test daha alıyoruz. O da negatifse biraz içimiz rahat ediyor. Yani çift doğrulama yapıyoruz. Ama tabii ideal olan her yerde çalışılabilse, sürüntüyü aldığın gibi bir saat içinde sonuç alabilsen daha iyi olur. Ya da şöyle oluyor mesela, hastada şüphe ettin, sen pandemi hastanesine git, orada test var. Tamam, hastayı yollamış oluyorsun ama bu sefer hasta transfer sırasında da başkalarına hastalık bulaştırma riski var. Bundan dolayı eksiklerimiz laboratuvar çalışmasının yaygınlaştırılması konusunda. Onun dışında çok ciddi bir eksiğimiz olduğunu sanmıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Şimdi zaten şunu da söylemek mümkün. Hani kışta yaşanabilecek bir dalgalanmadan bahsettiniz. Buna en büyük örneği Brezilya olarak verebileceğimizi düşünüyorum ben.
Tabii.
Brezilya ve Peru. Çünkü
Tabii onlar kışı yaşıyor şu an.
Güney Yarımküre'de şu an kış yaşanıyor. Brezilya daha ön çok hastalığın ilk gittiği ülkelerden biri. Fakat hiçbir sorun yoktu. Kışın gelmesiyle beraber bir anda vaka sayısında dünyada en çok vakaya sahip olan ikinci ülke ünvanına sahip oldular ki bu hiç güzel bir ünvan değil aslında. Yani o yüzden evet, kış gerçekten bu noktada önemli bir etken denebilir.
Tabii riskli.
Evet ve son olarak son sorumuzu sormak üzere Alperen, buyur. Söz sende.
Efendim benim sorum bu pandemi Türk sağlık sistemine ne gibi kazanımlar sağlamıştır, neler öğretmiştir? Teşekkür ederim.
En önemlisi bize temizliği öğretti. Bu çok önemli. <laughs> En azından hani bazı insanlarımızdaki bazı kötü alışkanlıklar, işte eliyle her yere dokunmak ya da işte sağa sola tükürmek bilmem ne, böyle hoş olmayan şeylerden insanlar artık biraz dikkat etmeyi öğrendiler bence. Bu çok iyi. Sağlık sisteminde de elbette önemli kısımlar var. Çünkü neden? Hastalarla ilgilenirken daha korunaklı olmak önemli. Bunu sadece bugünün bulaşıcı hastalıkları için düşünmemek lazım. Çünkü gelecekte bizi başka bulaşıcı hastalıklar da bekliyor olabilir. Bakın ben yakın zamanda bir Haber yazısı okudum. Şimdi size anlatayım. Sizin de ilginizi çeker. Belki bir sonraki programı bunun için yaparsınız. Deniyor ki bu küresel ısınma ve kutuplarda giderek küçülen buzul sayısı, buzul miktarı sebebiyle o buzulların içinde binlerce ve binlerce ve binlerce yıl önce donmuş halde istirahatte olan başka bazı enfeksiyon ajanları, işte virüsler ya da bakteriler bilemiyoruz ya da hani bakterilerin sporları var ya daha uzun yaşayabilen, onlar zamanla ortaya çıkacaktır ve bunlar ortaya çıkıp daha önce karşılaşmadıkları başka bazı hayvanlar veya insanlarda yine ciddi enfeksiyonlar ve hayvanlardan sonra belki insanlara bulaşın bir yolunu bulup daha ciddi salgınlar hayatımızın ileriki dönemlerinde olabilecek. Bunun önemli, bu da küresel ısınmanın önemli sebeplerinden biri olarak, önemli sonuçlarından biri olarak gösteriliyor. Bu da aklınızda kalsın. Demek ki bu yaşadığımız tecrübe hem kriz yönetimi açısından hem bulaşıcı hastalıkların önlenmesi filyasyon çalışmaları ya da insanların evden mesela bu işte online sistemler, evden iş yapabilmek, bunlar da önemli tecrübeler. Sağlık personelinin laboratuvar izlemleri, numunelerin saklanması şimdi ya da hastaların takibi açısından, çünkü hani az önce bir arkadaşın sordu ya, kronik sekel bırakıyor mu? İşte bunları takip etme konusunda bize oldukça tecrübeler kazandırdı.
Çok teşekkürler. Ki zaten şunu da söyleyebiliriz. Biz Türk milleti olarak sarılmayı, öpüşmeyi çok seven bir milletiz. Ve biraz olsun bu alışkanlığımızı da bizden uzaklaştırmış oldu koronavirüs salgını. Size geldiğiniz için, bizi aydınlattığınız için, bizi başta da söylediğim gibi bu bilgisizlik çukurundan çektiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. İyi ki geldiniz. Ben çok eğlendim. Gerçekten burada kahkahalar attım yani.
Teşekkür ederim.
Onu da görmüşsünüzdür zaten. Bilgilendirici bir sohbet olmasının yanında aynı zamanda eğlendirici de bir sohbetti. Çünkü biz, iyi ki aramızda bulundunuz, tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umarım tüm insanlık
Ben de teşekkür ederim arkadaşlar. Çok keyifliydi benim için.
aynı sizin kadar değerli bir konukla, bir profesör doktorla beraber olmak gerçekten çok önemliydi. Ki daha bir dahiliye uzmanısınız, iç hastalıkları uzmanı olmanız sebebiyle de direkt olarak hani virüsle birebir temas içerisindesiniz denebilir hani araştırma açısından. Bu yüzden de sizi burada ağırlamak çok güzeldi. Bize gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Bizi aydınlattınız. Bizi bu kararsızlık ve bilgisizlik çukurundan insanların bu acaba ne olacak, ne yapmalıyız gibi nasıl anlatsam hani iki arada bir derede kalan sorularına bence biraz yanıt olmayı başardık.
Belirsizlik, haklısın. Hı hı.
Evet, belirsizlik içerisinde bulunmalarını biraz olsun bir
Pardon.
Önleyicilik ve bu belirsizlikten biraz olsun onları çıkarmış olduk. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki inşallah başta ülkemiz olmak üzere tüm dünya bu hastalığı bir an önce yenecek, bu belayı bir an önce def edeceğiz. Ve gerçekten eskisi gibi güzel günlere geri döneceğiz. Sağlık çalışanlarımıza da burada sizin öncünüze, sizin adınıza, size ediyoruz teşekkürlerimizi ama tüm sağlık çalışanlarımıza gelsin bu teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Hemşirelerimiz, doktorlarımız, ebelerimiz, sağlık personellerimiz olsun. Hepsine ayrı ayrı, unuttuğum bir sağlık çalışanı dalı varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm dualarım sizinle. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki bizim için mücadele ediyorsunuz. Lütfen bizim için mücadeleyi etmeyi hiç bırakmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.